Sosyal Güvenlik Sözleşmesi imzalanmış bir ülkede geçen sürelerin borçlandırılabilmesi için ilgili ülke sigorta kurumlarınca düzenlenmiş sigortalık sürelerini gösterir belgenin aslı ile birlikte Türkiye'de yeminli tercümanlarca yapılmış tercümesinden ya da yurt dışında bulunan Türk temsilciliklerince akredite edilmiş tercümanlarca yapılmış ve ilgili temsilcilikçe onaylanmış tercümesinden ilgili ülkelerdeki Türk Büyükelçilikleri, başkonsoloslukları, çalışma ve sosyal güvenlik müşavirlikleri veya ateşelikleri gibi temsilciliklerden alınacak hizmet belgesinden en az birinin kuruma ibraz edilmesi gerekmektedir. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi, akdedilmemiş ülkelerde geçen sigortalılık veya işsizlik sürelerinin borçlandırılabilmesi için ilgili ülkelerdeki Türk Büyükelçilikleri, başkonsoloslukları, çalışma ve sosyal güvenlik müşavirlikleri veya ateşelikleri gibi temsilciliklerden alınacak hizmet belgesinin kuruma ibraz edilmesi yeterlidir.